Park alanından çıkış uyarısı sistemi, arka tamponun her iki yanındaki radar kaptörlerinden alınan verileri kullanarak sizi bir park alanından çıkarken algılama alanındaki yaklaşan bir araca karşı uyarır. Bu sistemin geri vites devredeyken ve aracınız hareketsizken veya yaklaşık 10 km bölü saat ve altı hızlarda sürüş sırasında çalıştığı vurgulanmalıdır. Park alanından çıkış uyarısı sistemi, arkadan, soldan veya sağdan bir araç size yaklaştığında uyarı verir. Ardından her iki dikiz aynasında da bir ikaz ışığı yanar. Yaklaşan aracın hangi tarafta olduğunu OpenR Link orta ekranından görebilirsiniz. Uyarıya rağmen geri giderseniz, araç içinde sesli bir ikaz duyulur. Bu özelliği OpenR Link orta ekranından manuel olarak açabilir veya kapatabilirsiniz. Araç bölümüne gidip sürüş yardımlarını, park etmeyi, ardından park alanı çıkış uyarısını seçin. Açık veya kapalı olarak ayarlayın. Ayrıca bir römork çekmeniz durumunda kaptörler römork veya römork bağlantısı tarafından engelleneceğinden dolayı işlevi devre dışı bırakmanız önerilir. Sistem bir römork bağlantısı algılarsa özellik otomatik olarak kapatılır ve gösterge tablosunda "Sürüş yardımcıları kullanılamıyor" mesajı görüntülenir. Arka tamponun her iki tarafındaki kaptörlerin örneğin kir, çamur veya kar gibi herhangi bir dış etkenle engellenmediğinden emin olmalısınız. Aynı tavsiye çamurluk aynalarındaki gösterge ışıkları için de geçerlidir. Bu işlevin ek bir yardım olduğunu ve hiçbir koşulda sürücünün tetikte olma ihtiyacının yerine geçmemesi gerektiğini unutmayın. Manevralar sırasında her zaman dikkatli olun.